Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte KingApdo'ya kaldığımız yerden devam ediyoruz. Lafı da fazla uzatmadan hemen başlayalım. Evet, en son kralımız acı verici bir şekilde ölmüştü.
You did it, my lord. You have allied with the Nether King and defeated the greatest kingdom known to humankind. This is just the beginning.
Ne kadar güzel.
What do you mean? There are others who seek the power for themselves. Your power keeps growing. It will overcome theirs. You do not know them. Not even I can defeat them.
Hmm, ben acaba buraya altyazı ekleyebilecek miyim?
What do you suggest we do, my lord?
İnşallah ekleyebilirim.
We wait as we see their first move.
Altyazılar konusunda elimden geleni yapıyorum arkadaşlar.
We cannot lower our guard.
Sizin de anlamanızı kolaylaştırmak için.
We will face them when the time comes. We must prepare for battle.
Evet.
Battle of Gods.
Başka güçlü kişiler de var senin dışında, değil mi? Onları mı yenmeyi planlıyorsun yoksa? Şarkıyı çok seviyorum. Benim en sevdiğim şarkılardan biri olabilir. Ama biraz kısalım da sorun olmasın. Ah, Nether'a gidiyoruz bakalım. Nether'da neler var? Evet, onu almaya çalışıyordu. Ne olduğunu biliyor musun? Aa, dostlarımızın yanına geri döndük. Merhaba. Ben sizin varlığınızı unuttum. Son birkaç bölümdür Herobrine'le ilgili şeyler gördüğümüz için. Ah, sinsice saldırmaya çalışıyorsunuz ha? Aa, inanmıyorum. Daha önce domuzun hiç böyle yaptığını görmemiştim. Arkadaşlar bunlar çok iyi bir ekip ya. Kardeş gibiler. Çok seviyorum bu ikiliyi. Ve böyle bir de örümcek adam hisleri varmış gibi davranıyorlar ya, o kadar güzel ki. Tehlike gelmeden haberleri oluyor. Evet. Biraz kaos oldu. Siz geç kaldınız ama. Evet. Şimdi ne olacak? O ne? O, merhaba kaslı adam. İyi misin? Ekibimize yeni bir üye mi bulduk yoksa? Hayır. Küçük zombi pigman. Hiç sevmem. Oo, bu arkadaşı çok seviyorum. Yumrukları efsane. Öldür onu, sakın acıma. Teşekkür ederim. Videoları çok yanlış yerlere koyuyorsunuz. Benim gibi outro kullanmanız lazım. Evet arkadaşlar, yaralı bir askeri kurtardık. Bakalım neler olacak.
Uh, I see I'm late. Don't worry, I didn't meet you.
Biraz sesini açayım.
Huh. You found out where he is?
Kim?
No. No one Knows where he is.
Kimden bahsediyoruz?
Keep looking. There is no place in this world he can hide from us. Herobrine isn't the strongest one, but he's not the weakest one either.
Herobrine. Bu dünyanın Herobrine'i diğer dünyadaki Herobrine'lerden biraz daha farklı gözüküyor.
Leave it to me. I will make him suffer for what he has done to us.
Ne yaptı ki?
There is no way he will stop us again. This time, we will kill him.
Ee, iyi şanslar.
Our vengeance will be complete.
Ne kadar güzel. Sesi kısalım bir daha. Ah. Kullandığınız yapılara bayılıyorum. Animasyonda kullanılan yapılara bayılıyorum.
Yeah. My hands steady, I feel ready, but my legs heavy, I don't get it. How come I haven't hit it already?
Merhaba Herobrine. Başına taç kondu.
Still working, I'm still learning, I'm still searching, finally earning something, finally turning something called a profit.
Bulduğun parçayı verecek misin ona?
If I hear you talking shit, don't get caught in it. I'll be popping off and hit your ass, dropping all your shit.
Yaratıklar senin için mi çalışıyor? Ne kadar güzel. Kral gibi yaşıyorsun valla.
Yeah, I promise this, I got promises, you ain't stopping this. Cross my shit, you'll be knocked unconscious, bitch. That's the consequence, I got this, I will not quit, and I'm on it, honest.
Ah, orada rahat mısın bari?
I'm gonna launch quick, then I'm gone. It's just a matter of time before I'm over the prime and moving under my prime.
Peşinde birileri var biliyor musun? Bilmiyorum şu an geliyorlar mı senin için?
Just quit my nine to five, I'm rocking and they watching, cause it's shocking.
Aa, Nether Kralı da burada, inanmıyorum. Sen onunla geçmişte çalışmamış mıydın?
Dropping all these top ten songs, no stopping.
Sana ihanet mi ediyor yoksa?
It's time to live my life, it's time to live, not die. Wish I could slow down time and just enjoy the climb.
Gördün mü onları?
Yeah, let's go.
Galiba gördü. Oo, evet şimdi gördü.
Yeah, I'm the one to get it, bruh.
Nether sana saldırıyor, inanabiliyor musun?
I swear to God I'm getting bruh.
Bir zamanlar onlarla müttefiktin.
Ain't I ain't never giving up.
Gerçekten.
I never give up. I got this, man, I got it.
Taraflar ne kadar da ilginç bir şekilde değişti.
I will not quit, I'm on it. Never drop it.
Oo!
Got the block lit up toxic.
Bu iskelet güçlü.
Spitting logic, make them nauseous.
İnanmıyorum. Bayağı güçlü hem de.
Honest, can I stop this? Never cautious, drop it.
Herobrine zayıf dediğinde şaka yapmıyormuş.
I'm the hottest. Knock, knock, bitch, watch it.
Çünkü o çok güçlü.
I'm the fucking king of rock, bitch. Poppin', spitting hot shit. I'm topic, chronic. I think I'm motherfucking lost it.
Hayır. Sağ adamımız olmaz.
Making racks where it's at. Have my back to the mat.
Evet.
Not attack in a pack.
Orası bizim hassas noktamız.
No react, no react. Think I'm black off the jack while I rap.
Ah Herobrine.
Jab, give a crap.
Sağ kolunu kurtarman lazım.
Better than damn, I'm a rhyme till I die.
Nereye gitti?
Never lie, that's a lie. I don't try, I defy. Can't deny that I'm right.
İnanmıyorum. Oo, bir şey oldu. Önüne atladı değil mi? Abi arkadaşlar ben sağ kolları normalde sevmem ama bu adam hayatını onun için tehlikeye soktu.
Been in and out the studio like a student though, working on a movement, yeah, I'll do it cause I'm in the zone, and you know that I'm ready for the shows.
Efsane birisin valla.
How it goes, I don't know, but I'm waiting till I'm chose.
Zavallı. Böyle ölmeyi hak etmedin.
Front row, here I go.
Herobrine'e olan sadakatine hayran kaldım arkadaşlar.
All these people wanna know what you think of them lately. Do you really love me or do you really hate me? On a scale of one to ten, what would you grade me?
Evet, şimdi tek başınasın. Sağlığın gitti, her şeyin gitti.
All this social media has got me going crazy lately.
Ve Nether'da sıkıştın.
Everything's Inflated, mainly, everyone's invaded.
Ne yapacaksın bu konuda?
Naked, man, I really hate it. God, I really hate
Sen eve geri döndün. Onun gittiği yere.
this fake shit.
Gerizekalı.
Living for some real climb, passionate time back from my nine to five, taking back my I just wanna
Hayatın hatasını yaptı. Bakın o çoktan hazır. Dediği gibi zayıf değil ama güçlü de değil. Bayağı güzel bir gitme şekli.
Yeah, let's go. Yeah, I'm the one to get it, bruh.
Hmm, parçayı da kendi evine getirmişsin görüyorum.
Hey, I ain't never giving up.
Kazmaları da aldıysa başın çok büyük belada var.
Motherfucking take it, take it back from these haters playing tracks.
<laughs> Şarkı da çok güzel hava veriyor arkadaşlar şu an yaşadığımız duruma.
Drafting their captains, it's happening.
Diyor ki sen beni, sen benden her şeyi aldın diyor, o yüzden fuck it diyor. Hepsini geri alacağım senden diyor.
Snapping, no captions, attracting reactions.
Sen bize kendi evimize zarar verirsen biz de sana burada veririz.
I don't fucking ask, bitch. I just fucking grab it. I am never static, massively active, expanding.
Kralımız öldü. Ve artık otomatik olarak o kral oluyor.
I'ma stay after it.
Tabii.
I'm gonna fucking master it. Put 'em on blast it. They will never last it. Don't be so dramatic. Not my demographic. This
Evet, artık yeni bir krallığın var. Onun değerini bil. Evet arkadaşlar, bugünün son videosunu izliyoruz ve bu ikinci sezonun aynı zamanda ilk bölümü.
Who are you?
My apologies. I'm
Birazcık ses açalım.
I was the Nether King's right-hand man until you
Ha, sen de mi sağ adamsın?
So, what do you desire, Desmo?
Nothing, my king. I just want to let you know that there are rumors about you, my king.
What kind of rumors?
Evet, ne tür söylentiler var? Çıkar altındaki baklayı.
To be honest, the Netherlands don't trust you. They think you are too weak to be trustworthy.
Well, well.
<laughs> Komik bir sebepmiş.
You sound like you already know what I'm supposed to do, right? So tell me, right hand of the new Nether King, how should I earn their trust?
There are many powerful kingdoms in the Netherlands, but on the throne of hell, there's only space for one of them.
So, what do you suggest?
Challenge them all, my king, to a battle of death. Show them you are the only one to sit on that throne and rule over the Netherlands.
Ne kadar güzel bir tavsiye.
Hmm.
Bunu yapabilecek kadar güçlü mü peki?
Set up the challenge. It's time to show the Netherlands who truly will lead them. It is time for them to join the battle and fight the undead army.
Oo, tamam, sesi kısalım.
Nefex.
Yeah.
Oo, yeni silah.
Doubt as a lesson, I never second guess it. Take negativity and reject it.
Bu adam, bu adamı sevdim galiba arkadaşlar.
I got my mind blind to rejection, so I'll be just fine. Don't be wasting any time with discretion.
Diğer e, sağ adam kadar iyi olması imkansız ama yine de
I run this campaign like I'm running an election. I pop this champagne like we're not in a recession.
yine de gayet güzel.
I feel no damn pain, ibuprofen is a blessing. Feel it pumping through my veins, got me feeling like I'm flexing, yeah.
Yolumuza çıkmaya çalışmayın, yoksa ne olacağı belli.
I'm in motion, I'm obsessive like the ocean, I'm relentless, no promotion, still progressing, overdosing on these lessons.
Turnuva mı düzenlediler acaba?
And these words my only weapon, cut you deep, oh yeah, I threaten, feel the heat and all the tension, need relief from this whole session, but I keep myself progressing, cause I creep around suppressants, I don't sleep enough, you guessed it, every second is a blessing, got no time to be depressed, on this grind I'm always stressed, so I work harder than the rest, at every set to do my best, yeah.
Kimin yolunu kesiyorsun lan sen? Aa, tek başına gitmesi gerekiyor. Anlıyorum. O yüzden yolunu kestiler. Hadi Herobrine. Kötü de olsan bunu yapabilirsin. Pek seni sevmesem de.
I can count on no one else, and I do not need your help. I was told to show, not tell.
Oo arkadaşlar, savaşçılar da bayağı havalılar.
I don't ever doubt myself. I can count on no one else, and I do not need your help.
Bakalım neler yapabileceksin.
I was told to show, not tell, so watch me.
Aynen. İzleyin onu. Neler yapabileceğini izleyin. Dünyadan geldi diye zayıf mı sandınız onu? Işınlanabiliyor da. Harika da gücü var. Ona karşı siz bir hiçsiniz. Yani bence. Biraz yaralandın ama. Oo, güzel yara izi.
Man, this beat got me aggressive, got me on the straight offensive.
Belki izi kalabilir ama seni çok havalı gösterdiğini kabul etmen lazım.
You can't stop the straight direction, cause it runs without an engine. Oh, when did I fail to mention that I need all your attention? Cause we're failing in retention.
Hey!
Listen up or just forget it. I ain't here to spit perfection, I embrace my imperfections.
Üstüne çıkmayın öküzler.
I just want all that's neglected to hear something they connect with. So I use my only method, all these words that I've invested.
Evet, ona gücünü göster.
I don't hope that they're impressive, I just hope that they're effective.
Oo, bu bayağı güzeldi. Arkadan darbe yemek.
Yeah. I swear to God, if you want it, then you got to get it.
Öldürecek misin?
Cause when I'm on my deathbed, no, I will not regret it. You only got one life, one shot, don't let it slip away.
Gücüne boyun eğmeyenleri bence öldürecektir.
Today, get up and make a big change, huh? You decide your own future, a winner or a loser, a headline or a rumor, on the bench or a shooter, superstar or recruiter, defensive prosecutor, just living a consumer, or will you be a producer?
İlginç, öldürmedi. Boyun eğ diyor. Aa! Öldürmedi.
If you think you have a dream, go capture it, go activate, get off your ass and take some action, bitch.
Şimdi herkes sana güveniyor sanırım.
Start acting like you want this shit, cause passion ain't compassionate. Too many people want this shit, it's not enough, you're talented, you have to fucking grab it.
Nether Star'ı niye ona veriyorsun? Sen niye dünyaya geri dönüyorsun?
I'm sick of being adequate, another college graduate, just looking for an advocate to hire me to pack your shit.
Bunu yanına aldı, inanmıyorum.
You want it, take a stab at it. You need it, then get after it. These people, they don't matter shit, just block them out and capture it.
Herobrine şeye mi gidiyor yoksa? Evet, seni korumaya çalışırken öldü. Birbirinize karşı olan şeyiniz gerçekten inanılmaz. Yanlış bir zamanda geri döndün.
And I do not need your I was told to show, not tell, so watch me.
Beraberler. Ben tek başına sandım iskeleti. En son gördüğünüz kişi değil o ama. Yine zayıf kalmış olabilir. Belki biraz kalmış olabilir. Emin değilim. Kralına olan sadakatini göster. Koru onu! Tamam, belki korunma ihtiyacı yoktur. Işınlanma yeteneği de olmasa çok kötü olurdu. Arkadaşın intikamını al. Onları burada yenmen lazım. Kendini kanıtlaman gerekiyor. O ıskalamadı bence, sana merhamet etti ama emin değilim. Ne yapıyoruz? Hayır, böyle bir yerde bitirmeyelim. Hayır, bu benim son videom. Yapmayın. Hayır. Ee, bu ne?
I told you, I will make you suffer.
Aferin sana, iyi iş. Arkadaşlar bugün sizler birlikte KingApdo'yu izledik. Bayağı güzel gidiyor. Herobrine'ın bu noktadan sonra ne yapacağını çok merak ediyorum. Nether'da bir güç gösterisi yapmış olsa da hala dünyada ne kadar zayıf kaldığını görebiliyoruz. Tabii ki bu her an değişebilecek bir şey. Ama yine de kendini tamamen güçlendirmediği sürece ilerleyebileceğini sanmıyorum arkadaşlar. Evet, yani ne olacağını görmek için sabırsızlanıyorum. Ah, bakalım. Arkadaşlar sezonları bittikten sonra belki eski videolarını da izlememiz gerekebilir arkadaşı. Duruma göre bana haber verin ne yapmam gerekip gerekmediğini arkadaşlar. Evet, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı ve yorum yapmamayı çok sevinirim. Görüşmek üzere.